Mağaza bilgilerinizi sisteme ekledikten sonra bazı bilgilerin güncellenmesi sistem tarafından kapatılacaktır. Bununla ilgili sağ alt köşede bulunan bilgi güncelleme talebini tıklayarak imza yetkilisi, iletişim yetkilisi, Mersis numarası, ticaret sicil numarası, banka bilgileri gibi unsurları sisteme eklemek suretiyle şu anda sisteme yeni bilgiler ekliyoruz. Bunu bize gönderebilir. Bununla ilgili onay işlemi tarafımızca tamamlandıktan sonra sistemde güncelleme işlemi tamamlanacaktır.